İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Mevsim geçişlerinde nasıl beslenmeliyiz? Diyetisyen Muhammed Şahin'le konuşuyoruz.
Özellikle taze sebze ve meyve, bunun dışında kuru yemişleri beslenmemize ekleyerek bunu rahatlıkla çözebiliriz. Özellikle yine mevsim geçişlerinde D vitamini takviyesi almakta inanılmaz yarar var, fayda var. Muhakkak D vitamini seviyelerimize baktırmalıyız. Özellikle ülkemizde, Türkiye'de biz uzmanlar biliyoruz ki hastalanmayayım diye çok fazla meyve tüketimi, meyvenin suyunun tüketimi gibi bazı hatalar yapılıyor. Elbette meyveler lif içerdiği için, vitamin içerdiği için sağlıklı olabilirler ama bunların suyu maalesef sağlıklı değil. Bir istisna var, o da nardır. Nar suyunu içebiliriz. Onu da çok çok küçük miktarlarda. Bu çok ciddi bağışıklık sisteminin düşüşüne, ki biz artırmak isterken düşüşüne, bununla beraber de yine bağışıklık sistemini düşürecek kilo alımına sebebiyet verebiliyor.
Peki kışın formumuzu nasıl koruyabiliriz?
Kesinlikle hastalanacağım korkusuyla meyve suyu tüketmiyoruz. Bu bir. Bunun dışında tabii ki kışa geçtiğimizde insanın canı daha çok tatlı ve yağlı şeyler isteyebiliyor. Bu anlamda tek öğün veya günde iki öğün gibi beslenmeleri çok daha efektif olacaktır.
Diyetisyen Muhammed Şahin, bağışıklık sistemini güçlendirmek için günlük ortalama yarım saat yürüyüş yapılması gerektiğini belirtiyor.
Günlük ortalama yarım saatlik bir egzersizi hayatlarına katmaları şahane olacaktır. Bir de kışa uygun çok yüksek C vitamini içeren kuşburnu çayı gibi, papatya çayı gibi hem bizi rahatlatacak hem de bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirecek bitki çayları beslenmemize ve hayatımıza ekleyebiliriz.
Peki hocam, kışın egzersiz olarak neler yapabiliriz?
Çok yeni yapılmış bir bilimsel çalışmanın sonucu çok uzun süreler egzersiz yapmamıza gerek yok. Yani günlük 10.000, 20.000 adımlara gerek yok. Sadece günlük 7500 adım veya bunun dışında ısınmanın haricinde yaklaşık 20 dakikalık direnç egzersizleriyle bağışıklığımızı kuvvetlendirecek, onun dışında bizi kış depresyonundan koruyacak, mutluluk hormonlarımızı artıracak bir egzersiz stili yapabiliriz.
Verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, kolaylıklar dilerim.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.